Pandeminin ortasında çekildi aslında. Daha aşı yoktu ortada, virüs çok vahşi haldeydi falan ve hepimiz için bir umut ışığı oldu aslında. Ee, o zaman da sete çıkıyor ve çalışıyor olmak. Ee, o günden beri de hep böyle bir umut ışığı gibi hayatımızda bu film. Nihayet vizyona giriyor. Nihayet insanlarla paylaşabileceğiz diye çok mutluyuz. Böyle. İşte dakika başı testler. <laughs> Ee, işte böyle ara ara Covid riskleri falan ama dediğim gibi hepimiz için çok mutlu bir süreçti.
Burada çok özgür bir karakter var. Ee, onun farkındalığını anlatıyoruz. Benim oynadığım karakter de onun iyi pasörlerinden bir tanesi. Çok sağ ol.
Ee, Benim bu arada ilk sinema filmim bu. İnşallah daha da olur. Ya bu kadar.
Nicelerine.
Ya evet, ilk sinema filmim ikisi. Ya yıllar önce çektiğim <laughs> falan diye. Ee, ben de çok heyecanlıyım. Ee, burada Efe karakterini oynuyorum. Eğlenmeyi çok seven, gününü gün eden bir adam. Hiç benimle ilgisi yok. Neden güldünüz bilmiyorum. Yani benimle ilgisi yok.
Bilmem ki neden güldüm.
Ee, o, o yüzden bu karakteri oynamak benim için çok e, kıymetliydi. Çok sağ olun. Herkesin emeğine, emeğine sağlık.
Seni kapamayayım.
Estağfurullah.
Ee, gerçekten şahane bir kadın hikayesi. Ben dün gece izleme fırsatı buldum. Ee, Hazal'a aşık oldum. Ben her sahnede ağladım arkadaşlar. Ee, ağlanacak e, sahneler olmadığında da ağladım. Çünkü Hazal'a çok aşık oldum. Bence şahane bir performans. Dün eve gittiğimde üç saat onunla FaceTime yaptım. Niye ağladığımı anlattım. Yeteneğini ağladığımı, onun ne kadar çalıştığını ve şahane bir iş çıkarmasını ağladığımı anlattım. Ben e, giden seyircinin bu sıkıntılı günlerde biraz kalbine dokunacağımıza çok inanıyorum. Onları mutlu edeceğimize çok inanıyorum. İyi seyirler diliyorum herkese.
Yani o kadar şanslı bir kadınım ki bugün bütün röportajlarda da aynı şeyi söyledim. Şu an hissettiğim hissi umarım bir gün herkes hisseder. Yani bu çok acayip bir his. Ben bu hikayeyi yazmaya başladığımda ilk gece bir on bir sayfa yazmıştım. Sonra Enis'e gönderdim. Ya ben böyle bir şey yazdım ama diye. Enis böyle yaptı. Aslı bunu hemen kitap yapıyoruz. Sonra kitap çıktı. Hazal hayatıma girdi. Ee, gerçekten ilk görüşte aşk oldu bizim <laughs> hikayemiz. Ee, Hazal kitabı okudu ve e, ben oynayacağım dedi. Düşünsenize bir tane kitap yazmışsınız ve Türkiye'nin en yetenekli kadın oy- kadın oyuncularından biri diyor ki ben oynayacağım. Ve bakar mısınız böyle bir kadroyla film çekiyorum yani rüya gibi bir şey ve Türkiye'nin en iyi yapım şirketleriyle çalışıyorum falan. Aa, aa yani çok mutluyum.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah, çok şanslıyım. İnşallah çok seversiniz. Gerçekten buradaki herkesin performansına inanamayacaksınız. O kadar iyiler. Ya hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize birebir. Ya ben çok şanslı bir kadınım. Çok teşekkür ederim.
Antikorunu toplayan gelsin diyoruz <laughs> sinemalara.